Sizlerle beraber GTA San Andreas oynuyoruz. Evet, şimdi karakterimizle yola doğru çıkalım. Umarım sesim size ulaşıyordur arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Ve bir tane araba alalım gidelim. Gel bakayım. Hayt yavrum benim be. Düdüt. Lan polis yürü. <laughs> Polisten kurtulma şifresini yazalım hemen Heso'ya. <laughs> GTA San Andreas'tayız arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle GTA San Andreas oynuyoruz. Düdüt. Hayır. Zıt. Uzun zamandır aklımdaydı bu oyunu çekmek. İşte nasip bugüneymiş. Masaüstü bilgisayara kurulum yaptım. Bir tane de oyun kayıt programı Bandicam diye bir uygulamayı buldum. Onu yükledim. Oradan sizlere kayıt açtım. Şimdi <clears throat> biraz dolanalım şehirde. Şu an umarım sesim size iyi geliyordur. Denize atlayalım mı? <laughs> Atlamayalım arkadaşlar. <clears throat> Lan polis bir git. Şuradan bir kurtul umarım size görüntü. Lan korna çalmayın. Lan bir taksi aldık. Oha, taksiye bak, zıplıyor. Kornaya basıyoruz, zıplıyor. Zıplayan taksi. Lan! <laughs> Çok eğlenceli ya. <clears throat> Lan çık. Oo, düdüt.
Hayır. İn lan aşağı. <laughs> Aa, bu da aynısı. Bu da zıplıyor. <laughs> Bu da zıplayan taksi yapmışlar. Neyse. Taksiye binelim. Bu da mı zıplıyor lan? Ha, bu da zıplıyor. <laughs> Taksilerin hepsi zıplıyor herhalde. Buradan şifremizi yazalım. Zıplayan taksi. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle bir GTA San Andreas şeyi yapalım dedim. Oynayalım. Epeydir aklımdaydı bu oyun. Nasip bugüneymiş. Kornaya basınca araba zıplıyor. Çok enteresan değil mi? Bak şimdi bak, buradan zıplayalım. Aşağı doğru inelim. Şuradan bir araba alalım. Of, en sevdiğim arabalardan biri. Üf. Kornasına bayılıyorum onun ya. Baksana. Oo. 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 <laughs> Çok iyi ya. Çıkar mı oradan? Çıkar tabii ya. Düdüt. Çıkın yoldan. Bakın önü de böyleymiş. <laughs> Aha, arabanın üstünden geçti. Üf. Direği parçaladı be.
Düdüt. Ulan. Lan. Üf. Lan. Hah, şöyle dön. Hah. <laughs> Sonunda kurtardık. <laughs> Düdüt. Çıkın yoldan. Düdüt. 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 <laughs> Düdüt. Üf. Üf. Direği parçaladık. Üf. Araba.